Merhaba dostlar, bugün sizlere Cyberpunk'ta eksik olan veya getirilmesi gerekli olan şeyleri bu videoda sizlere anlatacağım.
Tabii efendim.
Evet, videomuza geçmeden önce kanalım hakkında bir güncelleme paylaşmak istiyorum. Son bir ayda bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Gerek yorumlarınız gerek like atmanız bu işte bana motivasyon sağlıyor. Haftada bir video atmaya çalışıyorum düzenli olarak ama tabii ki de bu süreç değişebilir. Bu kanalda şu an Cyberpunk videoları yapıyorum. Çünkü izleyici çoğunluğu Cyberpunk'tan geliyor ve o yüzden sizlere oyun hakkında gelecek yeni bilgileri YouTube kanalımda paylaşmaya devam edeceğim. Tabii ki de başka oyuna da bu kanalda anlatacağım. Mesela yeni çıkacak oyun Modern Warfare 2, Campaign hakkında Modern Warfare hikaye, Starfield, bir sürü oyunların gerçekten bunların detayını geçmek istiyorum. Bunları da sizlere paylaşmak istiyorum. O yüzden bana şu ana kadar destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Bu oyundaki en eksik olan şey roleplay elementleri. Sadece hikaye konusunda sizi içine çekiyor, atmosferi yaşatıyor. O anlatılan karakter oluyorsunuz, o hikayeye bürünüyorsunuz. Ama Free Roam'a geçerken o kişiyle alakanız kalmıyor. Free Roam gerçekten ölü gibi hissettiriyor. Free Roam'da NPC'lere iletişim kurmak, onlarla kavga etmek, mini görevler gibi şeyler getirseler gerçekten çok güzel olacak. Dükkanlarda işte alışveriş yapmak, oralarda oturmak. Bunun için de örnek verebileceğim en iyi oyunda sanırsam Red Dead Redemption 2. Zaten biliyorsunuz bu konuda Red Dead Redemption ve Cyberpunk 2077'yi kıyaslarsam kimin kazanacağını tahmin edebilirsiniz. Oyunda o kadar çok araba var ki hiçbirini modifiye edemiyoruz. Bu araçlarla herhangi bir aktivite yapamıyoruz. Araba kovalamaca, polis kovalamaca. Bence açık dünyada en eksik elementler bunlar. Bu elementler olmadan bir free roam, pardon, bir open world oyun yapamazsınız. Gerçekten şart. GTA 5'e bakın, Watch Dogs'a bakın. Hepsinde kendi NPC ayarları var. Cyberpunk'ta neden olmasın? Silahlarla modifiye seçenekleri, silahları craftlamak, renklerini ve son seviye kadar geliştirme seçenekleri olsaydı çok güzel olurdu. Mantis Blade bıçaklarıyla duvarlara yürüme animasyonu vardı. Oyunun çıkınca bu özelliği çıkardılar, hatırlarsanız Y3'te göstermişlerdi bunu. Sonra oyun çıktığında tamamen kaldırdılar. Güzel olurdu havada düşmanları Mantis bıçaklarıyla öldürmek. Güzel olurdu gerçekten. Aslında bu oyunda eksik olan bir sürü elementler var arkadaşlar ama bunları çoğu kişi görmezlikten görüyor ve bir sürü oyunu karşılaştırınca aslında Cyberpunk'ın o kadar da çok popüler oyun olmadığı anlaşılıyor ama Cyberpunk'ın şöyle bir özelliği var. Türünün tek örneği, yani bu oyuna benzer bir oyun piyasada şu an bulamazsınız.
Kendi kişisel görüşüm, oyunun hikayesi güzel ama free roam'u, aktiviteleri çok berbat. Oyundaki zaten lagları hiç anlatmıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun konusu buydu. Peki oyuna gelmesi gereken şeyler nelerdir? Düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hepinize hoşça kalın.